İki dakikada bilime hoş geldiniz. Arabanızla bir benzinciye gittiğinizde benzinle motorun arasında ne fark olduğunu eminim siz de çok merak etmişsinizdir. İkisinin de başlangıcında bu var. Az akışkan, koyu renkli bir kütle. Ham petrol, 500 farklı maddeden oluşuyor. Bu haliyle pek bir işe yaradığı söylenemez tabii. Bu ham petrol öncelikle rafinerilerde işlenir. Zincir hidrokarbon molekülleri cracking denen işlemle parçalanır ve daha sonra tasnif edilir. Kısa zincirlerden benzin elde edilir, uzun zincirlerden de motorin. Benzinle motorin arasındaki belirleyici fark molekül zincirlerinin uzunluğundadır. Zincirler ne kadar kısaysa yakıt da o kadar kolay alev alacaktır. Motorinin molekül zincirleri uzundur. O yüzden hemen yanmaz. Benzinin molekül zincirleri ise daha kısadır. Ve tabii dolayısıyla hemen tutuşur. Motorin ve dizel motorları farklı çalışır ve bunu seslerinden ayırt etmek mümkündür. Ayrıca dizel motorların yakıt tasarrufu yaptığı kabul edilir. Ancak göz ardı ettiğimiz bir nokta var. Bir litre benzin, bir litre motorin. Gördüğünüz gibi motorin benzinden ağırdır. Ayrıca motorin daha fazla karbondioksit üretir. Kıyaslayacak olursak 7.6 litre motorin 10 litre benzin kadar karbondioksit açığa çıkarır. Otomobillerin ilk üretildiği yıllarda henüz benzin istasyonları yoktu. O günlerde depolar eczanelerde doldurulurdu. Fiyatlarda değişiklik olmadığı kesin.